Şimdi diyorlar ki Hazreti Ayşe'nin evlendiğinde kaç yaşında olduğunu lütfen anlatır mısınız? Çünkü bazı insanlar kendi sapıklıklarına dayanak arıyor diye. Geçtiğimiz günlerde Yemen'den de bir haber gelmişti ve çok korkunç.
Evet.
8 yaşında minicik bir kızı evlendirmişler ve ertesi gün kızın öldüğü iç organ, yani detayları vermek istemiyorum. Gerçi sonradan bir yalanlama da gelir gibi oldu ama maalesef münferit değil. Buna benzer örnekler var.
Yani bu ölme olayı yanlış olsa bile böyle vakaların olduğu ve bunu yapanların peygamberle ilgili belli uydurma hadislere bunu dayandırmak istedikleri kesin. Şimdi bu Ebu Davud'a göre 7 yaşında, Müslim'e göre 6 yaşında Peygamberimiz işte Hazreti Ayşe ile nişanlandığı tipi bir ifade var. Ondan sonra 9 yaşında beraber oldular şeklinde geçiyor. Buna benzer hadisler var. Fakat burada bizim dikkat etmemiz gereken şey şu bence metodoloji olarak. Yani Ali Rıza Hocam bunu da birçok zaman gündeme getirir. Hidayet Hanım'ın kitabında da var. Bana göre şu metodolojiyi gündeme koymamız lazım. Bir, hadisleri toplayanlar belli bir öyle metodolojiyle topladılar ki metine bakmadılar. O kadar bakmadılar ki kendi hadisini eleştiren hadisi bile yan yana koydular. Mesela size demin verdiğim örneği hatırlayın. Yani Hazreti Ayşe'nin o hadisleri eleştiren hadisi de öbür hadisle yan yana. Uğursuzluğun hiç olmadığına dair hadis de onunla yan yana gidiyor. Çünkü onlar metne bakmadılar doğruna. Sadece o zincire baktılar. Aynı şekilde düşünürsek işte bu tip hadislerde, yani bir, hadisleri Kur'an'ın süzgecinden geçirmemiz lazım. İki, mantığın süzgecinden geçirmemiz lazım. Üç, kendi iç tutarlılığına hadislerimiz bakmamız lazım. Bu üç aşamalı şeyden geçen hadise biz ancak bir güvenilirlik aşaması verebiliriz. Yani Kur'an, akıl ve iç tutarlılık açısından baktığımız zaman bakabiliriz. Bu hadis üç tanesinden de birden kalan bir hadis. Ve demin sizin okuduğunuz bütün hadislerle ilgili ben aslında ayetleri söylerim. Tabii vakit yok, teker teker hangi ayetle çelişiyorlar. Mantıkla çeliştikleri zaten birçok açıdan daha hızlı fark ediliyordur. Ve hadislerin iç tutarlılığıyla da nasıl da çeliştiklerini gösterebilirim. Ha mesela demin bunu bir örnek olarak alırım. Hazreti Ayşe meselesi nasıl mesela Kur'an'la, mantıkla nasıl çeliştiğini anlatmama gerek yok herhalde. Küçük bir kız zaten biyolojik olarak cinselliği hazır olmadığı bir dönemde böyle bir şeyin olması o fıtraten, mantıken insanlar anlıyordur. Mesela Kur'an'da Nisa suresinin 6. ayetinde nikah çağına varıncaya kadar yetim çocukları denemeden geçirin diyor. Onlar da rüşt, yani olgunluk hissederseniz mallarını verin. Şimdi burada geçen şey şu, tabii çocukların bazılarının aileleri vefat ediyor. Bazı bunlara gözlemci olanlara Kur'an çok sıkı tembihliyor. Sakın bunların mallarını yemeyin, mallarına göz kulak olun. Fakat dikkat edin, onlar da mallarını yarın biri kaldırır, çarçur etmesinler. Şimdi onlara mallarını vermek için de şöyle bir şey geçiyor. Şimdi mallarına dikkat edin. Çünkü ufakken biri onu kandırıp 8 yaşında çocuğa diyelim miras kaldı. Biri senin paranı yatırım yapacağım der, yok eder parasını. Bir rüştü, bir olgunluk çağına gelince, yani nikah çağına da gelince, yani nikah çağına gelince malların verilmesi onlara söylüyor. Bakın dikkat edin, sırf nikah çağına gelmesi değil. Nikah çağına gelince onlarda bir rüşt, olgunluk hissedilirse verilmesi geçiyor. Yani mal kullanmak değil. Ha demek ki buradan anlıyoruz ki Kur'an ayetinden o dönemde de bir nikah çağı diye bir kavram var.
Yani herkes her yaşta herhalde ki 6 yaşın nikah çağı olmadığı veya 9 yaşın nikah çağı olmadığı bana göre çok açık. Bir de sırf nikah çağı da değil, bir rüşt hissederseniz diye geçiyor. Onlarda bir olgunluk hissederseniz diye geçiyor. Bu olgunluk tabii nasıl bir olgunluk gördünüz? Kendi malını kullanacak bir olgunluk olması gerekiyor. Evlilik, dikkat edin, malı vermeniz için. Ve diğer taraftan da evlilikle ilgili şeye bakarsak, Kur'an'da anlatılan şey, kadınlar maddi açıdan da bence belli açılardan garanti açan bir müessese vardır, ona girmeyeceğim. Mehir müessesesi. Ama o kadının belli bir mal alması ve kullanmasıdır. O kadının ailesine verilmez, kendisine verilir. Lem bir şeydir mehir. Şimdi demek ki mehri kullanabilecek şekilde o zaman kadının olması gerekiyor. Evleneceğine göre, evlilikte karar verebileceğine göre o belli kişiyi seçmesi lazım. Çünkü Kur'an'da bence evlilikte rıza olmasıyla ilgili işaretler de var. Diğer taraftan boşanmayla ilgili bir karar alabilecek de yaşta olması gerekiyor. Şimdi bütün bunların hepsine ilgili belli bir yaş içinde 6 veya 9'un olmayacağı çok açık. Şimdi Kur'an'daki bu perspektifle bakarsak da bana göre bunun yanlış olduğunu anlayabiliriz. Yani mal kullanabilecek bir şeyde. Yani hem cinsel açıdan bence, yani cinsel ilişkiye girebilecek yaşa girmesi için bir buluğ çağına ermesi lazım. Yani buluğ çağı ve rüştün beraber gerçekleştiği bir durumun olması lazım. Bu hadiste anlatılan yaşlar onu karşılamıyor. Ha, diğer taraftan hadislerin iç tutarlılığı açısından da şöyle bir eksiklik var. Bununla ilgili çok rivayet var ama onu vermeyeceğim. Mesela Hazreti Ayşe'nin ablası var Esma, ondan 10 yaş büyük. İşte hicretten sonra Hicri 73 yılında vefat ediyor hatırladığım kadarıyla, 100 yaşında vefat ettiği anlatılıyor. Şimdi Hazreti Ayşe'den 10 yaş büyük olduğu biliniyor onun. Bununla ilgili hesaplamalar yapanlar da mesela Hazreti Ayşe'nin evlendiğinde 20 yaş, 19-20 yaş civarı olması gerektiğini çıkartıyorlar. Öbür yaş hesaplamalarından. Ben tabii bunun da güvenilir olduğunu söylemiyorum. Sadece demek istediğim, biz hadis literatürün iç tutarlılığına bakarsak, mesela birçok hadisçi bu iç tutarlılık açısından da bunu eleştirmişlerdir. Hamidullah veya diğer birçok hadisle ilgilenen kimse de bunu, Mevlana Şibli var ayrıca yanıldığım kadarıyla. Kendi iç tutarlılığı açısından da bunun doğru olamayacağını göstermiştir. Fakat biz bu dediğim gibi üç kriter açısından da bakarsak bunun doğru olmadığı gözüküyor. Fakat sizin demin sorduğumuz bir soru vardı. Hidayet Hanım kitabında aslında onu güzel yazmış ama burada çok detaylı açıklamadı. Yani hiç kadın tefsirci var mı dediniz. Aslında bu da bence önemli hususlardan biri. Çünkü bizim hadis alimlerimizin, tefsircilerimizin ve daha da önemlisi mezhep kurucularımızın hepsi erkeklerden oluşuyor. Şimdi bu bir erkek bakış açısının biz mezheplere ve hadislerin içine girmediğini söyleyemeyiz. Hazreti Ayşe ile ilgili bir örnek var ama Peygamberimizin eşi olmaktan aldığı güçle Hazreti Ayşe ilk dönemde mesela dikkat edin, kadının uğursuz olduğunu ilgili hadisin yanlış olduğunu söylüyor. Diğer taraftan mesela şey hadisi var. Kadın kara köpek, bir de kara köpek şeytandır da aynı zamanda hadisin içinde. Kara köpek ve işte domuz, eşeğin pardon, kara köpek ve eşeğin namazı bozdu. Hazreti Ayşe diyor ki peygamberin kendisi evdeyken ona karşı kendisi uzanırken namaz kıldığını söyleyerek bu hadisin yanlış olduğunu söylüyor. Fakat dikkat edin, kadınlarla ilgili hadislerin yanlış olduğunu yakalayan da bir kadın. Yani ondan aslında kadın alim ve tefsircilerimiz daha çok olsaydı bu hataların bir kısmını düzelmesini ben yine daha kolay olacağını zannediyorum. Bugün ilahiyat fakültelerimizin %70'i kızlardan oluşuyor. Belki artık bu yeni nesilden çıkanlar bu hataları yakalama ihtimalleri vardır diyebiliriz.